Ekonometri iki dersinde Eviews çıktılarının nasıl yorumlandığını göreceğiz. Aşağıdaki tabloda farklı gelire sahip on ailenin gelir değerleriyle ortalama harcama değerleri verilmektedir. Ekonometrik modelimizin nedensellik ilişkisine göre harcamayı bağımlı değişken, geliri ise bağımsız değişken kullanarak kurmaktayız. Buna göre ekonometrik modelimiz harcama eşittir C artı beta bir çarpı gelir artı hata terimleridir. Tahmin modelimiz ise harcama eşittir C artı beta bir parametresi çarpı gelir olmaktadır. Eviews programında verilerimizi yerleştirip analizimizi yaptıktan sonra ortaya çıkan sonuç çıktısı görüldüğü gibidir. Bir Eviews çıktısında dependent variable eşittir harcama yazan yer bağımlı değişkenimizi göstermekte. Sample included observations on yazan yer veri sayısını belirtmekte. Variable bize sabit katsayısını, sabit katsayısını ve bağımsız değişkenlerin hangileri olduğunu göstermekte. Burada C sabit katsayı, gelir ise bağımsız değişkendir. Coefficient sütununa baktığımız zaman coefficient parametre değeri demektir. E, buna göre C sabit parametresi on dört virgül otuz yedi değerini almaktadır. Gelirin başındaki beta bir katsayısı, e, beta bir parametresi ise sıfır virgül yetmiş beş değerini almaktadır. Standart sapmalar yine modelde bulunan parametrelerin standart sapmalarıdır. Yani sabit C katsayısı, e, parametresi beş virgül doksan standart sapmaya sahiptir. Gelirin parametresi olan beta birin standart sapması ise sıfır virgül sıfır otuz altı olmaktadır. E, prob değerlerine geldiğimiz zaman, prob sütununa geldiğimiz zaman bunlar da T istatistiklerinin olasılık değerleridir.
Buna göre sabit terimin T istatistiğinin olasılık değeri sıfır virgül sıfır dört ve beta bir parametresinin T istatistiği olasılık değeri ise sıfırdır. Bir ekonometrik model çıktısında, Eviews çıktısında alttaki değerlerden R-square değerine bakmamız gerekir. Bir de prop F statistik değerine bakmamız gerekir. R-square değeri belirlilik katsayısını belirlemekte ve sıfır nokta doksan sekiz olduğu görülmektedir. Prop F değeri ise F istatistiğinin olasılık değeridir ve değeri sıfırdır. Bir Eviews çıktısının modele dönüştürülürken dependent variable yazan yerdeki ifade, harcama ifadesi bağımlı değişken olarak modelin sol tarafına yazılır. E, modeldeki eşitliğin sol tarafına yazılır. Daha sonra C ve beta bir değerlerini coefficient sütunundaki e, yerden e, yerdeki değerleri alarak yerlerine yerleştiririz. Burada önemli olan şey sabit katsayısının karşısındaki değeri e, sabit e, C'nin yerine yazmak ve gelirin karşısındaki coefficient değerini ise beta birin yerine yazmaktır. Aynı şekilde standart sapmalarda sabit terim ve e, beta bir katsayısının sahip olduğu değerlere yer, değerleri yerlerine yerleştirmek gerekmektedir. Aynı şekilde prob değerleri de. Ve R-square ve prop F istatistik değerini de eklemiş bulunmaktayız. Bir Eviews çıktısı modele dönüştürüldükten sonra genel görünümü bu şekildedir. Modelimizi oluşturduktan sonra modelimizin parametrelerinin yorumlanmasına geçebiliriz. Sabit parametrenin yorumu, yani C'nin yorumu. Eğer gelir sıfır iken, yani gelir yerine sıfır yazıldığında harcama sabit terimin kadar olacaktır. Yani harcamamız on dört otuz sekiz T L olacaktır. Beta bir kat parametresinin yorumu ise gelir bir T L arttırıldığında harcamanın da gelirin yanında bulunan beta bir katsayısı kadar, yani sıfır nokta yetmiş beş birim kadar arttığı görülecektir.
Modeldeki parametrelerin modelde yer alıp yer almadığını görebilmek için parametrelerin prob değerlerini yorumlanması gerekir. Bunun için hipotez testi oluşturulur. Bu hipotezlerde parametrelerin değerlerinin sıfıra mı eşit ya da sıfıra mı eşit olup olmadığı araştırılır. Ee, bunun için prob değerlerinden yararlanılmaktadır. C parametresinin, C sabit parametresinin prob değeri sıfır virgül sıfır dört yüz dokuz. Bu değerin sıfır nokta sıfır beş değerinden küçük olduğu görüldüğü için H sıfır hipotezi reddedilir ve tahmin modelindeki C sabit parametresinin istatistiki olarak anlamlı olduğu sonucuna varılır ve C, C sabit parametresi, e, modelde yer almalıdır yorumu yapılır. Yine anlamlılık düzeyi sıfır nokta sıfır beş değerinde beta bir parametresinde sıfıra eşit olup olmadığını denemek için, belirlemek için bir hipotez oluşturulur. Prob değeri sıfır olan beta bir parametresi e, görüldüğü gibi anlamlılık düzeyi olan sıfır nokta sıfır beş değerinden küçük olduğu için H sıfır hipotezi reddedilir. Tahmin modelindeki beta bir, yani gelirin önündeki parametre, demek ki istatistik olarak anlamlıdır ve modelde yer almalıdır yorumu yapılır. İki değişken arasındaki ilişki belirlilik katsayısının yorumu ile belirlenir. Bunun için R squared değerine bakılır. Eviews çıktısında R squared değerine bakılır. R squared değerinin sıfır nokta doksan sekiz olduğu görülmektedir. Harcamalardaki değişimlerin yüzde doksan sekizi gelir tarafından açıklanmaktadır yorumu yapılabilir. Böyle bir ekonometrik modelin olup olmadığını belirleyebilmek için PropF istatistiğin yorumunda yararlanılır. Anlamlılık düzeyi yine sıfır nokta sıfır beşteyken bir hipotez testi oluşturulur ve beta bir ve C kat parametrelerinin aynı anda sıfıra eşit olup olmadığı araştırılmak üzere bir hipotez oluşturulur. PropF istatistiğinin Eviews çıktısından baktığımızda sıfır değeri olduğu görünmekte ve bu anlamlılık düzeyi olan sıfır nokta sıfır beşten küçük olduğu görünmektedir. Bu durumda tahmin modeli bütün olarak istatistik olarak anlamlıdır yorumu yapılır ve modeldeki parametrelerden en az biri sıfırdan farklıdır. Demek ki böyle bir ekonometrik modelimiz var anlamına gelmektedir.
Özellikle T istatistiklerinin ve F istatistiğinin biz e, sıfır nokta sıfır beş değerinden küçük olmasını istemekteyiz. Tahmin modeline ilişkin gerekli e, testler ve yorumlar yapıldıktan sonra sabit katsayı, ekonometrik modeldeki sabit katsayı için güven aralığının oluşturulması gerekmektedir. Güven aralıkları genellikle anlamlı olan katsayılar için oluşturulur. Burada sabit katsayımız anlamlı çıktığı için sıfır nokta sıfır beş anlamlık düzeyi ve iki virgül üç yüz altı olan T tablo değerine göre C sabit katsayısının güven aralığı oluşturulmuştur. Burada T tablo değeri ve C'nin C parametresinin standart sapması ile çarpılır. Bu da parametreye eklenilip çıkarılır. Sonuç olarak şöyle bir yorum yapılabilir. yüzde doksan beş olasılıkla C katsayısı sıfır virgül yetmiş beş yetmiş sekiz ile yirmi sekiz arasında bir değer alır. Modelimizde beta bir katsayısı da anlamlı çıktığı için yine sıfır nokta sıfır beş anlamlık düzeyinde ve iki virgül üç yüz altı T tablo değerine göre beta bir ekonometrik modeldeki beta bir parametresi, beta bir katsayısı için yine güven aralığı oluşturulmaktadır. Burada da T tablo değerinin beta birin standart sapması, beta bir parametresinin standart sapması çarpımından, e, çarpımının beta bir parametresine çıkarılıp eklenmesiyle bir aralık oluşturulur. Buna göre yüzde doksan beş olasılıkla beta bir katsayısı sıfır virgül altmış yedi ile sıfır virgül seksen üç arasında bir değer almaktadır.